Ankara Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri karakolların güven masalarına gelen ihbarı değerlendirdi. Sürücülerden zorla para alan sahte valilere yönelik operasyonda dokuz kişi yakalandı. Değnekçi diye tabir edilen şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.
yirmi lira ya. Abi yukarıda on beş lira saati. Gün boyu istediğin kadar kalabilirsin. Arabana da bir şey olmaz.
Haksız yere sürücülerden otopark ücreti talep ediyorlardı. Ankara Polisi Güven Sokağı operasyonu düzenledi. Değnekçi olarak tabir edilen dokuz kişi yakalandı. Ankara Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri karakolların güven masalarına gelen ihbar üzerine değnekçilere ve sahte valelere yönelik operasyon yaptı. Başkentin çeşitli noktalarında sürücülerden haksız yere otopark ücreti alındığı belirlendi. Ruhsatsız otopark işleten ve cadde üzerindeki araç sürücülerinden para talep edenler için düğmeye basıldı. Lüks restoran ve kafeler önünde bulunan dokuz şüpheli düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Değnekçi diye tabir edilen kişilerin üzerinde dört ruhsatsız silah ele geçirildi. Para talep etmedik, sürücüler bahşiş verdi deseler de bu savunma yeterli bulunmadı.
Gün boyu istediğin kadar kalabilirsin. Arabana da bir şey olmaz. Yukarıda saat on beşte istersen oraya da çekebilirsin.
Emniyetteki işlemleri sonrası dokuz değnekçi adliyeye sevk edildi. Asayiş ekiplerinin son dönemde yapılan operasyonlarda otuz değnekçi hakkında adli ve idari işlem yaptığı kaydedildi.